Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne olacak sizce? Bugün annem her şeyime evet diyecek. Bence çok güzel bir gün arkadaşlar. O zaman hemencecik videoya geçelim. Geçmesek de olurdu ya. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Ben buraya girmek istemiyorum ya. Tamam, ben sana yine de ödeteceğim ama. Şimdi ilk önce alalım. Bir sürü alacağım çünkü. En eğlenceli bundan alalım. Bir sürü vardı evde, neyse ya. Alayım da bayağı para ödesin. Ama neyse ya, acıdım biraz. Tamam, böyle oldu. Bir tane, ay bunlardan mı alsam, çok tatlı duruyorlar. Neyse bundan almayalım ya. Bunu yapalım. Bir tane bundan. Bundan da bir tane alacağım. Bunu da alalım. Ondan başka. Bir sürü şey dolduralım ya arkadaşlar. Ay şu neymiş? Bu hep gözümün önünde duruyor ya. Ay, güzelmiş ama pek benlik değil. Yeni bir telefon alıyoruz. Ve buradan ayrılıyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, bura nasıl açılıyor onu da göstereceğim. Sadece arkadaşlar buraya kadar basıyoruz. Buna basmıyoruz. Ve orası açılıyor arkadaşlar. Ben açtım bile zaten. Neymiş bu ya? Kötü bir şey. Bir tane bazı şeylerden alacağım. Şu sushi güzel. Bir tane sushi aldık. Bir tane mantar alacağım ben. Bir tane de ekmek alıyorum böyle. Köpek balığı alacağım. Yengeç de alalım. Son olarak da bundan. Aç, bir çıkın ya. Hı, tamam. Başka. O ne ya? Korkunç gözüküyor. Bir tane bundan mı alsak acaba? Bir tane şundan alacağım. Evet, çıkabilir misin ablam? Evet, bunu şimdi yapacağız. Neyse şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, bunu yapacağım şimdi. Evet, kesiyoruz. Oh.
Bunun aynısı burada da vardı ya. Bunun için mi uğraştık? Neyse alalım yine de bunu. Anne bak. Tövbe tövbe kızım yani. AVM'yi satın al yani, ne farkı vardı? Hı. Evet aldık arkadaşlar, birinci kata gidiyoruz. Makyaj malzemesi olmasın değil mi ya? Yok yok anne, daha yukarıda çıkacağız. Bismillah. Evet arkadaşlar buraya geldim. Buradan bakalım neler varmış. Şu suluk çok güzel duruyor ya. Bir tane bundan alacağım. Çıkar mısın ablam ya? Gözümün önünde duruyor bir. Hem çıktı ya. Allah Allah. Ay ne alsak? Bir tane şundan alalım. Evet bunları yiyeyim. Evet bakalım başka ne alsak? Bu yastık tatlıymış. Bundan bir tane alayım. Başka ne alabilirim? Bakayım taraklardan da güzel yokmuş. Şu maviden bir tane tarak alalım. Bir tane telefon çalalım. Evet şimdi yukarı çıkıyoruz. Oğlum, bu çocuk AVM alsa ne farkı olacak da almasa ne farkı olacak yani. Evet arkadaşlar her şeye annem evet dediği için oyuncağımı şuraya koyacağım. Burada sıfır şey var işte, bunlarla oynayacağız. Ver bakayım. Evet basketten başlayacağım. Basketim çok iyidir benim. Ay ne güzel atıyorum ya. Çünkü basket kursuna gidiyorum. Ve arkadaşlar biraz sohbet edelim. Mesela Toca Life'da da videolar gelecek. Ve arkadaşlar size yeni birini de tanıştıracağım. Tabii ki siz biliyorsunuz Elia'yı ama bir tanesini bilmiyorsunuz. Hepsi de benim sınıf arkadaşım bu arada arkadaşlar. Yani bir tane daha gelecek ve adı Bensu arkadaşlar. O da benim en iyi arkadaşım. Ondan arkadaşlar evin iyi ki misafir odası yapmışım yani. Uçağa falan bineriz. Gideriz bir yerlere. Otele gideriz. Ve olmuştu ama arkadaşlar çok saçma. Evet. Alalım hemencecik bunları koyalım. Bir tane daha oynayacağım. Zaferimiz 13.
Bu arada arkadaşlar Toca Life'da bayağı video gelebilir. Mesela market alışverişi falan. Başka ne olabilir işte. Yorumlara yazarsanız arkadaşlar sevinirim. Evet arkadaşlar, rekorumuz tam olarak 13. Ama biraz zorlanıyorum sonlarda. Evet, 10. 11. 12. Zafere doğru yaklaşıyoruz. Evet arkadaşlar, bunu hatırlayan var mı? Yoyo muydu neydi artık hatırlamıyorum da. Ay. Evet, bunu da koyuyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar yemek yemeye gidiyoruz. Kızım dünyayı toplamışsın ya. Evet arkadaşlar, ben gökkuşağı menü alacağım. Şu en güzel yere oturalım. Güzeli mi kaldı artık kızım, şöyle oturak işte. Kardeşin şurada otursun. Hı. Şunlar şurada dursun, ben sipariş etmeye gidiyorum. Hı. Merhaba abla. Merhaba tatlım. Siparişi nasıl vereceğim? Tatlım artık şuradan veriyoruz. Ha tamam. Ana. Buralar da açılmış. Ne güzelmiş, bundan yapalım. Bunu ekleyelim. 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 Bunu, bunu, bunu. Ana, kral tacı çıktı. Arkadaşlar. Goodbye. Çok küçük ama neyse hadi ya. Anne bana küçük menü verdiler. Bismillahirrahmanirrahim. Kızım o ne Allah için ya. En küçük menü dediler, bunu verdiler. İstersen biraz daha büyütüp gelirim. Yok yok kızım, sen hiç gitme. Dur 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 anne ya, bekle ben gelirim şimdi ya. Evet ablam, şunları da alayım. Yavrum bir şey söyleyeceğim. Efendim abla. Onu almasan da olurdu ya. Yok yok abla, bence çok iyi ya. Kapağını da alayım. Evet. Anneme menü yapalım. Bundan koyalım. Bundan, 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 bundan. Bir tane domates, marul, peynir, salatalık, soğan. Evet.
Evet, bunu da buna koyalım. Patates tercih ederiz. İçecek bakalım. Çıkın ya, gözümün önünde duruyor bir de. Bir tane bundan, içine iki buz. Bu benimki en güzelim. Evet, diğerini de yapalım. Buna biraz az buzlu oldu ama <laughs> benimki daha fazla. Anneciğim al, bu da senin. Kızım neyse ya, karnım doyar belki. Kızım sen şurada otursan seninki büyük. Tamam anneciğim. Ay yiyeyim bunu ya bari. Kızımın parasından öderim artık bunu da. Buz yiyeyim, buz yemeyi çok severim. Maşallah annem bana diyor, kendi yiyor ya. Bir şey mi dedin kızım, bir tane daha alayım mı? Yok yok anne, gerek yok, benimki böyle dursun. Bismillahirrahmanirrahim. Evet neyse ben de içeyim. Buzlarını da yiyeyim. Evet, çöpe atalım. Ay. Evet bakalım. Ay kardeşimi unutuyorduk. Şimdi başka bir yere gidelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar olsun. Eğer abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız da like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.